Amerikan Başkanı Trump gündemden düşmüyor. Efendim bu kez de bir ses kaydı ortaya çıktı. O kayıtta Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'i ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i nasıl tehdit ettiğini anlattığı konuşması var.
I said, if you go in to Ukraine, we're going to bomb the shit out of Moscow.
Rusya ve Çin'i nasıl tehdit ettiğini anlattı. Moskova ve Pekin'i bombalayacağını söyledi.
Then I'm with President Xi of China, but I said the same thing to them. I said, if you go into Taiwan, I'm going to bomb the shit out of
CNN International televizyonu Amerikan Başkanı Trump'a ait bir ses kaydı yayınladı. Kaydın geçtiğimiz yıl düzenlenen özel bir etkinlikte gerçekleştiği belirtildi. O konuşmada Trump yanındaki kişiye Putin'i nasıl tehdit ettiğini anlatırken duyuldu.
To Putin. I said,
Putin'e dedim ki Ukrayna'ya girersen Moskova'yı bombalarım. Sana inanmıyorum dedi. Olamaz dedi. Ben de olur dedim.
Aynı konuşmada Trump, Çin lideri Xi Jinping'e de Tayvan'a girersen Pekin'i bombalarım dediğini de söyledi.
then I'm with President Xi of China.
Çin Devlet Başkanı Xi'ye de söyledim. Tayvan'a girersen Pekin'i yerle bir ederim dedim. Deli olduğumu düşündü. Pekin'i mi bombalayacaksın dedi. Başka seçeneğim yok dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.